Merhaba gençler, sıfatlarla karşınızdayım. Hızlı bir şekilde sıfatlar tekrar etmeye var mısınız? Var mı dediğinizi duyar gibiyim. O halde hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, sıfatlar neyin önüne gelir? İsmin önüne gelir. İsmin önüne geldiği zaman eğer nasıl sorusuna cevap veriyorsa ben niteleme sıfat diyeceğim. Nasıl adam? Yakışıklı adam. O zaman ne oldu? Niteleme sıfatı. Hangi sorusuna cevap veriyorsa işaret sıfatı diyeceğim. Hangi hoca? Bu hoca işaret sıfatı. Geldim. Bazı, hiçbir, tüm, kimi, birçok vesaire gibi sözcükler belgisiz sıfat yapar. Ama ismin önüne gelirse. Bak şimdi. Bazı sınıftaki sınıflar isim değil mi? İsmin önüne geldi. Sayı belirtmediği için, belgisizlik, belirsizlik verdiği için belgisiz sıfat diyorum. Nasıl, hangi vesaire soru sıfatı yapar demişim bu sözcükler. Şimdi bak, nasıl bir gün istersin? Güzel bir gün. Ama bak dikkat et, gün isminin önüne gelmiş nasıl sözcüğü. O zaman burası soru sıfatı diyeceğim kardeşim. Olay bu. Şimdi yapısına göre sıfatlar denilse. Basit sıfat yapma eki almamış demektir. Bak, kibar insan nasıl insan? Kibar insan. Yalnız kibar kök halinde değil mi? O zaman buna ben basit sıfat diyeceğim. Türemiş sıfata gelirsem yapım eki almış demektir. Yapım eki neydi kardeşim? Kelimenin anlamını değiştirdi. Türk'ten Türkçe yapıyordu, hatırla. O Ç yapım ekidir işte. Bak, tatmaktan tatlı çocuk olmuş değil mi? Nasıl çocuk? Tatlı. O zaman bu nedir? Yapım ekidir. Yani o zaman ben buna türemiş sıfat derim. Geldim birleşik sıfata. Kurallı birleşik sıfatımız var. Sıfat iki kelimeden oluşuyor, biliyor musun? Ardına lı, li, sı, sis ekiyle geldiğinde tadına doyum olmuyor vallahi. Bak, nasıl hoca? Siyah gömlekli. Birinci kelimem hoca derken ikinci kelimem, ikinci kelime sonunda ne var? Lı, li var. O zaman bunun ikisine beraber ne diyorum ben? Kurallı birleşik sıfat diyorum. Ama yalnız bu başa gelip de yapılabilir. Yani iyelik ekiyle de yapılabilir. Bak, gömleği siyah hoca. Onun gömleği derken bak iyelik eki geldi. İşte bu da bir kurallı birleşik sıfattır arkadaşlar. Şimdi geldim anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Yani iki kelimeden biri anlamını kaybedecek demektir. Bak, can ciğer dost derken ciğer anlamını kaybetmiş. O halde ne yapıyorum? İki kelimeden olduğuna göre anlamca kaynaşmış birleşik sıfat diyorum arkadaşlar. İşte sıfatlar da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.